Yeniden birlikteyiz sevgili izleyiciler. Doçent Doktor İsmail Koçak'ı ağırlıyoruz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ben az önce şöyle e, söz ettim sizden.
Teşekkür ederim.
Ses koçluğundan birazcık e, giriş yaptım. Sonrasında aslında sanatçıların hani o an bir problemle karşılaştıklarında devreye giren isim, e, kuliste bekleyen isim ses koçu olarak adlandırılıyor. Size de ses koçu diyebilir miyim?
Ee, diyebilir, diyebilirsiniz.
O anlamda.
Şimdi
Doktorluk kimliğinizin yanına e, eklenmiş bir titir olarak.
evet, e, her şeyden önce tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Değil mi?
Hatta anne olacaklarında.
Onu e, her konuğumuz e, unutmuyor, hatırlatıyor. Neyse ki siz de hatırlattınız. Sağ olun efendim.
Ee, şimdi e, ses koçluğu kişinin sesini, e, performansını hazırlayan kişidir.
Hı hı.
Ve e, performansın tarzına göre bir yöntem belirler ve o yöntemi kişiye göre uygular.
Evet.
Ve o olay tamamlandıktan sonra da bir sonraki olaya geçiş yapmasını sağlar. Yani ne demek istedim? Mesela bir tiyatrocu ve bir oyun oynayacak ve o oyunda özel bir rolü var.
Evet.
O rolle ilgili tonunu, sesinin kalitesini, kullanım tarzını düzeltmeye, değiştirmeye ya da onu farklı bir şekilde algılatmaya ihtiyacı var. O zaman oturup bunu bir plan yapıyorsunuz. Ondan sonra o plana göre kişiye belli egzersizler, belli tarzlar belirleyip onu kullanmasını sağlıyorsunuz. Bunu sadece e, tiyatroda değil, e, müzikte, ondan sonra spikerlikte, sunuculukta ve benzer birçok vocal, yani sesli sistemlerin hepsini uygulayabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Burada hepsinde temel mantıklar var.
Uygulayabiliyorsunuz, evet.
Bir kere sesin kalitesiyle ilgili özellikler var. Ortamın tarzı ile ilgili, akustiği ile ilgili özellikler var. Kişilerin çevresiyle iletişimleriyle ilgili özellikler var.
Hı hı.
Bunun anksiyeteyle ilgili özellikleri var vesaire. Bunların hepsini bir arada tıpla bütünleştirerek yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi ses koçluğu aslında temelde bir sunucunun, yani sunucudan kastettiğim bir, e, örneğin bir seminer veren bir kişi düşünelim.
Hı hı.
O seminer veren kişinin oradaki kişileri nasıl etkilediğiyle ilgili gibi gözükür ama bunun dışında da çok evet etkili bir sunum tekniğini hazırlamak gibi görünüyor ama sadece problem bu değildir.
Etkili bir sunum. Hı hı.
Kişinin e, kendi ses kalitesini hayat boyu koruyabilecek ve sahnede kalabilecek şekilde ayarlanmasıdır aynı zamanda.
Evet.
Burada sadece kişinin nasıl kullandığı değil, tıbbi bakımı, kullandığı ilaçlar, yaşam düzeni, uyku düzeni, yediği yiyecekler.
Sigara kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Değil mi?
E artık sigara bırakıldı. Pek konuşmuyoruz o konu.
Bu da <laughs> önemli.
<laughs> Dolayısıyla bunların hepsini bütünleştirip kişiye özel bir teknik belirliyorsunuz.
<laughs> Evet.
O tekniği hayat boyu kullanacak şekilde organize ediyorsunuz.
Hı hı.
Bazı zamanlar bu tek bir konser için olabiliyor. Bazı zamanlar hayat boyu performans için olabiliyor. Dolayısıyla biz bunları önceden belirleyip kişiye o konu hakkında, kişinin o konu hakkında bir fikir alıyoruz.
Hı hı.
Ve o fikrimize göre, o fikre göre de bir yol çizmeyi tercih ediyoruz.
Evet.
Dünyada bu işi yap-, bu işi çok fazla yapan e, kurum yok.
Yok.
Çünkü çok özel bir şey. Bizim ülkemizde çok fazla sesli sanatlar mevcut. Çeşit çeşit. Yani tarzlarımız çok farklı, renklerimiz çok farklı, yörelerimize göre tarzlar çok farklı. Yani dünyanın en zengin ülkelerinden biriyiz bu konuda.
Hı hı.
Dolayısıyla bilgi birikimimizin de bu yüzden çok yüksek olması gerekiyor. Ve kişilerin tarzlarına göre yeni yeni bir şeyler yaratmak her zaman daha inovatif, daha küratif şeyler gerektiriyor.
Hı hı.
Ve o yüzden de bayağı bir yoğun çalışmak zorunda kalıyoruz.
Siz daha önce birçok sanatçıyla Eurovision e, aşamasına çalıştığınızı zannediyorum. Sertab Erener, başka Kenan Doğulu ve Manga'yla değil mi?
Kenan, Kenan Manga'yla evet.
Hı hı, bu anlamda destek de verdiniz zannediyorum.
Evet, biz aslında genellikle birçok sanatçıya destek veriyoruz. İhtiyaç olduğu zaman da takip ediyoruz.
Hı hı.
Hatta kişi e, fark etmeden biz birçok şeyi takip ediyoruz. Çok şanslıyız çünkü sesi duyduğumuz zaman problemin nasıl bir problem olabileceğini ya da başımıza neler gelebileceğini hissedebiliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Onu öngörebiliyoruz. O yüzden de e, bizim de daha önce çalışmış sanatçı olsun olmasın biz herkesi uzun vadede takip eder haldeyiz şu anda. Televizyon tabii çok önemli çünkü bir çeşit milli maç gibi ve e, bu işi gönülden ve gönüllü yapmayı çok seviyoruz ve e, e, bizim başarılı olmamız çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla tekniği de bu başarının içerisine koymak gerekiyor.
Hı hı.
E, tekniği koyduğunuz zaman zaten e, her şey çok kolay gidiyor. Çünkü o izafi faktörler ortadan kalkıyor. Yani ne demek istediğim izafi faktör? Mesela hangi ses güzeldir?
Değil mi? Çok göreceli kavram gibi gelir aslında, e, bir yandan bu görecenin dışına çıkmış oluyoruz sizin bilgilerinizle.
Ya da tabii, tabii tabii. Şu aslında kuralları çok net. Yani iyi sesin belli kuralları var. Ya da seyircinin hoşlandığı tonların kuralları var. Bunlar çok bilinen şeyler.
Hı hı.
Eğer bunların dışında bir şey yapıyorsanız zaten seyirci hoşlanmıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunları elde etmek çok zor değil.
Bir de şöyle bir şey var hocam. Ee, şimdi konuşurken güzeldir sesi kişinin ama şarkı söylemeye kalktığında çok kötüdür.
Hmm.
Güzel sesin tanımı illa şarkı söylerken güzel bir tonu olması mıdır?
Ha, güzel bir soru.
<chuckles>
<laughs> Müthiş bir soru. Şimdi e, iki tip ses var. Birisi konuşma sesimiz, birisi de şarkı söyleme sesimiz.
Hı hı.
Ve güzel ses dediğimiz zaman hep aklımıza şarkı söyleme sesi gelir.
Evet.
Sebebi şu, oynaktır ses.
Hı hı.
Yani çok fazla duyguyu bir arada taşıyıverir.
Evet.
Ve ton tutma becerisi gerekir. Yani notayı doğru söyleme becerisi.
Hı hı.
Bir de konuşma tonu vardır. Konuşma tonu daha çok iletişim için kullanırız. Ama iletişim içerisindeki melodiklik insanların hoşuna giden bir şeydir.
Hı hı.
Mesela bir kişi monoton konuşuyorsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bu keyifsiz bir tondur. İnsan hiçbir bilgi vermez. Sadece bir çeşit bilimsel bilgi gibi bir şey gelir. Aynen robotla konuşur gibi.
Evet ama o iniş çıkışlar.
Robotla konuşmak çok keyifsiz bir şey olsa gerek.
E, evet.
Düşünsene her tarafta robotlar olsun. Şu anda hiç zevkli bir şey. Herkes kapatır televizyonunu.
<chuckles> Aynen öyle.
Dolayısıyla insanı insan yapan şey bu. İçine renk katıyor.
Hı hı.
Tarz katıyor. O oynaklık, müzikalite insanların çok hoşuna giden bir şey. Ve dolayısıyla çok ilginçtir.
Sesin estetik kavramı sesin oynaklığıyla ve intonasyon dediğim şeyle çok ilişkilidir.
Evet.
O yüzden de herkes şarkı söyleyebilen sesi güzel kabul eder.
Hı hı.
Peki ses karşımızdakinin nasıl algılanıyor? Aslında biz sesi ürettiğimiz zaman sesi nasıl ürettiğimize bakmıyoruz. Karşımızdakinin nasıl algıladığına bakıyoruz.
Doğru.
Kişi sesi doğru mu algılamış, yanlış mı algılamış, o kişi hakkında nasıl bir fikir elde etmiş, o kişi gözlerini kapattığı zaman bayan mıymış, erkek miymiş, o kişi cüsseli miymiş, küçük müymüş, ondan sonra bu kişi müzikal mi konuşuyormuş, renkli mi konuşuyormuş, bunların hepsi çok önemli faktör.
Erkek miymiş? Evet.
Gözünü açtığı zaman şaşırmaması lazım.
Telefonla, evet. Evet, telefonla iletişim kurduğumuz e, kişiler oluyor zaman zaman bizim işimizde de. Sürekli haberleştiğimiz isimler oluyor ama birebir e, karşılaşmamış oluyoruz. Hepsinin bir e, silüeti oluyor benim gözümde mesela.
Evet. Acaba aynısı mı değil mi?
Çok ilginç bir şey bu da. Evet, sonra karşılaştığınızda hiç hayal ettiğim gibi değilmiş diyebiliyorsunuz bazen.
<laughs>
Çok ilginç bir kavram gerçekten. Bir de insana şöyle gelir, şimdi ben konuşuyorum ve kendimi duyuyorum. Ee, karşımdakinin de benim gibi duyduğunu zannediyorum. Halbuki e, değişiyor değil mi karşıdaki kişi
Doğru. Şimdi sesin bir silüeti var.
dinlerken?
Demin dediniz. Sesin bir kişiliği var.
Evet.
Gözünüzü açtığınız zaman gerçek kişilikle karşılaşıyorsunuz. Ama hangisi gerçek kişilik onu ayırt etmek çok zor.
Evet.
O foton kişilik, bu akustik kişilik. İkisinin bir araya gelmesi her zaman mümkün değil.
Hocam siz orada beklerken benim sesimi duydunuz gazete okurken ne yorum yapacaksınız? Sizi bulmuşken ben de bir sunucu olarak, spiker olarak sormazsam olmayacak.
Profesör, profesyonel yorum mu? Şimdi e, genellikle şuna bakıyoruz.
Profesyonel yorum.
Bir kişinin sesi yaşıyla, cinsiyetiyle ve cüssesiyle uyumlu mu? Uyumlu. Kişinin konuşma tarzı karşısındakinin kulağının içerisinde mi? İçerisinde.
Hı hı.
Mesajı her bir tonu tek tek kulağın içerisine yerleştirebiliyor mu? Biz buna intimacy diyoruz, yakınlık.
Hı hı.
Evet, yerleştirebiliyorsunuz. Siz ideal bir spiker tonuna sahipsiniz.
Çok teşekkür ederim efendim. <laughs> Sağ olun. Ama gayet profesyonelce bir yorumdu. Bunu da belirtelim değil mi? <laughs> İltimas geçmiyorsunuz bana.
Evet.
Peki bazı e, karakteristik özellikleriyle aslında belli olan sesleri e, var bazı e, sanatçıların. Onlardan örnekler dinleyeceğiz. Biz böyle bir şey hazırladık. Hocam e, ister misiniz bizimle değerlendirmek?
Olur. Olur.
Merak ediyoruz.
Yanlış anlaşılmaz ona.
Bir renk katmış.
<laughs> Peki tamam.
Yanlış anlaşılmayacağını umuyoruz biz de.
Bana gücenmesinler. Kim olduklarını bilmiyorum ama.
Aynen öyle. Tek tek dinleyebiliriz öyleyse.
Oldu.
Ee, sanatçılarımızın sesini, evet.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Ah, bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni.
Yeterli midir hocam yorum yapmak için?
Yeterli.
<laughs>
<laughs> Şimdi e, bir kişi meşhur oluyorsa boşu boşuna meşhur olmuyor.
Değil mi?
Yani insanlar bir sesi seviyorsa gerçekten bu ses iyidir. Yani boşu boşuna bir ses sevilmiyor. Emrah sesi en iyi olan sanatçılardan birisi. Kendi tarzında, kendi tonunda.
Hı hı.
Ee, tabii yorum yapmak çok zor ama e, burada biz teknik olarak şöyle bir yorum yaparız. Bir kere ton tutma becerisi çok yüksek. Ee, sesin vücuttan yansıması orta üst projeksiyon dediğimiz